Efendim herkese merhabalar. Bir öğle molasında yemeğimi yedikten sonra Salihleraltı'nda e, yemek yediğimiz restoran da zaten hemen <clears throat> Salihleraltı plajına çok yakın. Yemeğimden sonra, çayımdan sonra bir e, sahile göz atmak istedim ve canlı yayın açmak istedim. Buranın bir e, Ekim sonu halini hep beraber görelim. Temizlik teftişi yapalım. İnsanları izleyelim, denizi izleyelim. Bu güzel güneşli günün tadını çıkaralım hep beraber. Şimdi arabamla geldim ve yanaştım. Gördüğünüz gibi bir dakika bile sürmedi. Restorandan buraya gelişim. Zaten restoranda iş yerime iki üç dakika mesafede bir yer. Park edelim ve sahile gidelim. Çok fazla vaktim yok. Video da yapamayınca böyle canlı yayınlarla şu sıra idare edeceğiz arkadaşlar. Selamlar. Ses yok mu? Allah Allah. Ses geliyor mu arkadaşlar? Biri yazabilir mi? Rica etsem. Ses var mı?
Okey. Az geliyor diyorsunuz. Tekrar selamlar. Ses az geliyor dediler. My Perfection. İsminizi bilmiyorum, kimsiniz. Bir öğle molasında yemeğimi de yedikten sonra restoranda ee, Salihleraltı plajına geldim. Şöyle göstereyim hemen. Arabamızı park ettik. <clears throat> Bakın. Yazın dop doluydu buraları. İğne atsanız yere düşmüyordu. Şu anki hali nasıl? Bir Allah'ın kulu yok. Hemen sitelerin önünde. Salihleraltı e, dört yol hemen şu su deposunun olduğu noktada. Kafeler burada hala açık zannedersem, emin değilim. Şöyle biraz sahile doğru inelim. Bugün ayın yirmi beşi, Ekim yirmi beşteyiz ve <clears throat> muhteşem bir güneş. Hemen derecemize de bakacağım. Şu an göremiyorum canlı yayından dolayı. Hava çok güzel. Valla Gömeç arkadaşım, çok geçtim gittim oradan. Bu Burhaniye'ye falan doğru giderken yani yeni yapılanma falan bayağı var orada. Yani güzel gözüküyor. Sahil kesimine hiç inmedim Gömeç'in. E, anca ana yolundan geçtim dediğim gibi. Ama e, tabii bu taraflara göre oraları daha uygundur. Hem kiralar açısından hem e, satın alma açısından falan eminim ki daha iyidir. Bir iki keyif yapan insan var şurada. Ben de bir sigara yakmaya çalışıyorum bu arada.
Yani dediğim o. Sahil kesimi güzeldir Gömec'in ama dediğim gibi henüz daha gidemedim o tarafa. Ben keşke mayamı getireydim. Şu öğle arasında bir denize girerdim. <laughs> Altınova bakın zaten şuradan gözüküyor. Ben direkt Altınova e, sınırındayım şu anda neredeyse. E, o karşıda gördüğümüz evler hep Altınova. Burası zaten İzmir'in, e, İzmir ve Balıkesir'in sınırı. Salihleraltı, Dikili'nin hemen ondan sonra Balıkesir Altınova başlıyor. Yani merkez yoğun olsa da tabii sahil kesimi bu oranın ölü. Kışın en azından, yazın değil. Şöyle biraz temizlik kontrolü yapacağız. Birkaç pet bardak, sigara izmaritleri her yerde tabii haliyle. Ama Polyak kadar değil burası. Polyak çok fena pisti. Polyak plajı. Burası bir, bir nebze daha temiz gözüküyor gözüme. Her ne kadar ortalık izmarit. Fidanları dikilmiş olsa da gördüğünüz gibi böyle izmarit fidanları dikiyorlar. Sigara çıksın diye herhalde. Yani ben de içiyorum ama direkt cebime atıyorum. Bir Efes bira kutusu. Rica ederim. Ama yakın zamanda ben zannediyorum ki buraları Polyak olsun, Salihleraltı olsun, Altı olsun hep artık Dikili ile birleşecek ve buralarda da yaşam sürekli hale gelecek diye düşünüyorum. Şimdi hemen dört yolda burada, orada da yeni iş yerleri açılıyor. Biraz daha böyle bir e, hareketlilikler olacak diye gelecekte tahmin ediyorum. Yani bir beş on yıl içerisinde buraları da artık sürekli yaşanılan alanlar, mahalleler haline gelecek. Tabii var, hala yaşayanlar var burada ama aşırı kalabalık değil. Karşıda Midilli'yi görüyoruz. Yunanistan, Lesbos kendi söyleyişleriyle. Ee, Dikili'yi buradan göremiyoruz. Hemen şu dağların bittiği noktada bayağı uzak. Aslında burası on beş kilometre Dikili merkeze. Ama güzel bir yer yani, yaşanılası bir yer. Sakinliği sevenler için birebir.
Benim de buralarda <clears throat> son haftam işim bitecek. Dediğim gibi daha önceki videolarımda sezonluk çalışıyordum burada. Ee, ve bir hafta içerisinde buradaki işim bitiyor. Bundan sonra yine geziler olacak büyük ihtimalle. Yeni videolar olacak. Ama şimdilik böyle canlı yayınlarla idare ediyorum. Çünkü vaktim yok. Vakit olmayınca shorts videolarla, böyle canlı yayınlarla idare ediyorum maalesef. Vakit dar. İş yok. Denizin güzelliğine bak. Salihleraltı. Salihleraltı denmesinin nedeni buraya da yukarıda hemen dağ tarafında e, Salihler Köyü var arkada. Orası Salihler Köyü. Aslında buraları da oralara bağlı ama buraya da Salihleraltı diyorlar. Zamanında buralar hep tarlaymış. Şimdi her taraf site site site. Bomboş evlerle dolu ev, siteler. Ve o kadar çok kedi köpek oluyor ki. Şimdi yazın insanlar geliyor, onları besliyor falan böyle. Onlar çoğalıyorlar, ediyorlar bilmem ne. Ondan sonra kışın hayvancıklar aç kalıyor. Üzüntülü bir durum. E, geride kalan birkaç yaşlı insan, buralarda yaşayan insanlar da onları besleyebilmek için böyle ellerinden geleni yapıyor. İyi kalpli insanlar. Tabii birçok insan da yüzlerine bakmıyor. Bir gün de buranın bir sabah halini çekeyim işe gelirken. Denizin daha böyle dingin olduğu, durgun olduğu bir zaman. Valla ben Burhaniye'ye iki kere gittim arkadaşım. Yani ne diyeyim? Hani şu an Dikili'de yaşıyorum ama sanki eee, orada biraz daha böyle bir modernlik gördüm yani buraya göre. Dikili böyle biraz kasabavari kalıyor. Hani gelişmişlik yok. Tamam doğa güzel falan ama bir gelişmişlik yok. Yani Burhaniye'yi o bakımdan böyle biraz daha şey görüyorum. Biraz daha modern görüyorum. Tercihim, tercihim olabilirdi benim Burhaniye aslında baktığınız zaman. Hem havalimanına yakınlığı, Edremit'e yakınlığı, Kaz Dağları'na yakınlığından dolayı tercih edilebilir yani. Güzel bir nokta Burhaniye. Neden olmasın? <clears throat> Şeyler de bol, şey seçenekleri, restoran vesaire o tarz şeyler, tatlıcılar, kafeler. O seçenekler de bol. Olabilir. Yani ben şu an Dikili'deyim ama yarın nerede olacağım belli değil. Şimdilik buradayım. Hani belki de limitimi doldurmuşumdur burada. <laughs> Hayat bize gösterecek, göreceğiz hep beraber. Rica ederim arkadaşım. Adınızı bilmiyorum bu arada. Siz kimsiniz? My Perfection diye geçiyor. Selam Zolancım. Teşekkür ederim. Canlı yayındayız işte. Molamızda, o öğle arasında bu güzelliğe karşı bir canlı yayın yapalım dedik. Az sonra işe gideceğim yine. Selamlar. Bulem, Bulem ismini hiç duymadım. Çok güzel, çok güzel. Hava muhteşem burada. Ve bir Allah'ın kulu yok. Saat kaç olmuş? Benim işim başlayacak. Bir bakayım saate, kontrol edeyim. Ha, daha varmış. yirmi beş dakikam var daha. Ben Dikili'deyim. Dikili. Direkt karşısı zaten. Burası da on beş kilometre mesafede bir mahallesi Dikili'nin. Şimdilik her gün buraya gidip geliyorum. altı aydır yaz sezonu çalışmak için. Şu karşıdaki evlere bakın. Bomboş, kimse yok. İstanbul'a gelince görüşelim İnşallah. İstanbul'a zaten e, Ocak ayında geleceğim Zolancım. E, geldiğimde görüşürüz inşallah. Bir hastane kontrollerim var, ona gideceğim. O zaman görüşürüz vakit olursa. Çok da durmuyorum gelince ama yani ya kalıyorum bir gece ya kalmıyorum. Hani o kadar hızlıca hastane kontrollerimi yapıp hemen eve dönüyorum. Tamam, görüşürüz o zaman. Yazın da birçok defa geçtim buradan. Şeyden. Restoranda yemek yiyince öğlenleri falan. Böyle inansan yere düşmüyor. Arabalar, arabalar, insanlar, bu sitelerde yaşayanlar, gelenler, gidenler. Şuraya bakın ya. kırk beş yaşındayım.
Sigaramızı da izmaritini hemen çöpe atalım. Sigara içti de plaja attı demesinler. Tabii bunun için değil, temizlik düsturumuz. Ne oldu, göstermiyor muyum kırk beş? Buraları herhalde kapatıyorlar kışın. Ee, kapatıyorlar duş yerleri. Giyinme kabinleri varmış burada. Buralarda hiç denize girmedim ben. Nereliyim? Aslen Manisalıyım. Ama yirmi dört yıl İstanbul'da yaşadım üniversiteyle beraber, üniversite başlangıcıyla beraber. Ee, ondan sonra yirmi dört yıldan sonra da Dikili'ye taşındım. Son üç yıldır da buradayım. Aslen Manisalıyım. Olabilir. yetmişte gözüküyor olabilirim, seksen de. Ne diyeyim? Dine inanıyor musun? Yani inanıyorum. Aleykümselam. Tamam, sorun yok. Şaka yapabilirsiniz. Şaka kaldırırız. Dine inanıyorum. Allah'a inanıyorum. Müslümanım. <clears throat> Çok şükür. Yani bu dönemde, bu zamanda e, inancını kaybetmemek yani çok zor. Böyle bir zamanda yaşanılanlar, yani bu zamanın e, gerektirdiği şeyler, inançsızlığa sürükleyen bir dönemdeyiz yani nedense. Yani her ne kadar pratikte bir şeyleri yapmıyor olsam da en azından inancımı koruyorum diyebilirim. Müslümanım, Müslümanım. Tabii ki Müslümanım. <laughs> Türkiye'deyim yani. Ve yüzde doksan küsur insanlar Müslüman bir ülkede. Ne derseniz, araştırdın mı ettin mi? Evet, araştırdım ettim. Ee, İncil'i de okudum, Tevrat'ı da okudum. Her türlü dinden arkadaşlarım da var, ateist arkadaşlarım da var.
Ben buyum. Müslümanım. Ben Fransızca öğretmeniyim arkadaşlar. Fransızca öğretmenliği mezunuyum İstanbul Üniversitesi'nden. Ee, orada öğrendim. E, Birçok da Fransız arkadaşım olunca e, dili de biraz daha kusursuzlaştırıyor. Her ne kadar mükemmel mükemmel konuşmasam da, bir ana dilim gibi konuşmasam da konuşuyorum. Niye acaba sesim az geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Belki burada çok çekmiyordur şey telefon. Bir de e, Yunan tarafına geçiyor olabilir ama fatura girmesin bana. Buralarda çünkü e, bazen şey tarafına giriyor. E, Yunanistan'ın e, telekomlarına geçiş yapabiliyor telefonlar. Direkt karşımız çünkü. Evet, tam bir senedir kullanıyorum araba sürüm, e, arabayı. Hatta ilk araba sürüşüm bir videom da var. E, bu yolda olmuştu. Bu aracı da ilk hemen bu yolda böyle ne diyeyim size beş kilometre falan sürerek ana yolda burada kullanmıştım yani. Ne heyecandı o gün ama artık her gün on beş kilometreye buradan gidiyorum ya. Geçenlerde de İzmir'e gittim bu arada. Havalimanına arkadaşımı almaya. Ee, hiç heyecan yoktu, gayet kusursuz bir biçimde şey yapmadan, Allah kaza maza olmadan gittim geldim. Çok şükür. Evet arkadaşlar, benim mesai saatim geliyor. Ben burada ee, noktalayacağım. Dediğim gibi Salihleraltı plajındayız. Burayı bizim Dikili plajlarına göre biraz daha temiz buldum. Sigara izmaritleri hariç, birkaç pet şişe bir şey vesaireler hariç daha temiz ve sakin. Arzu edenler. Yani buralarda otel falan yok. Hani buralara gelmek istiyorum derseniz buralarda otel bulamazsınız. Dikili merkezde var. Buralarda genelde pansiyon ya da böyle ev kiralama e, turizmi daha ağırlıkta. Yani bu dubleks evler vesaire. Bunun bir katını, iki katını neyse işte artık kaç kişiyle geleceksiniz bunları kiralıyorlar. Yol üzerinde birkaç pansiyon var. Merkezde biraz daha oteller var. Kamp alanları var. Tabii Badem tarafına doğru gidildikçe oralarda kamp alanları daha çok artıyor. Ama bu bölgede Salihleraltı tarafında, Kabakule tarafında öyle pansiyon falan çok zor bulursunuz, bulamazsınız. Hep bir yerleri, bir şeyleri, bir evleri kiralamanız gerekiyor. Böyle. Ee, nerede çalıştığımı söyleyemeyeceğim. <laughs> Yani buralarda çok fazla seçenek yok. Tahmin edebilirsiniz nerede çalıştığımı ama adını vermeyeceğim. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Espriler maşallah bugün. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu manzarayla bitireyim. Hoşça kalın.